Herkese merhabalar. Şimdi size bu videomuzda WinRAR kurulumu nasıl yapılır, varsa nasıl kaldırılır, yeniden yüklenir bunun hakkında bilgi vereceğim. Şimdi her şeyden önce bilgisayarımızın kaç bit olduğuna bakmamız gerekiyor. Bunun için masa üstünde bulunan bilgisayarıma sağ tıklayıp buradan özellikler butonuna basıyoruz. Gelen sekmede bakacağımız yer tam olarak bu. Sistem türü. Bakın bende 64 bit. Bu sizde 32 bit de olabilir. Buna göre ilerleyeceğiz. Yani çarpı 64 var burada. O yüzden benim indireceğim WinRAR 64 bitlik olacak. Bunu öğrendikten sonra bunu kapatıyorum. Şimdi sizin bilgisayarınızda hali hazırda WinRAR yüklü olabilir. Varsa bunu kaldırmanızı rica edeceğiz. Çünkü eski versiyon olursa gönderdiğimiz planları açamama durumunuz var. Şimdi diyelim ki benim WinRAR'ım eski sürüm ve ben bunu kaldırmak istiyorum. Nasıl kaldıracağım? Şimdi altta bulunan merceğe tıklıyorum. Buraya denetim masası yazıyorum. Eğer bilgisayarınızda WinRAR programı yoksa bunları yapmanıza gerek yok. Denetim masasına geliyorum. Buradan program kaldıra tıklıyorum. Gelen seçeneklerde WinRAR'ı buluyorum burada. Bunu kaldıra basıyorum. Gelen uyarıya evet diyorum. Burada evet diyorum. Kaldırılmasını bekliyorum ve gitti. Evet, bilgisayarımdan WinRAR'ı sildim. Şimdi güncel halini yüklemek için tarayıcımı açıyorum. Buraya WinRAR download yazacağız. Yazıp aratıyoruz. Burada çok önemli bir şey. Bakın gezginler.net'te hemen seçenek geliyor. Bunu indirmeyeceğiz kesinlikle. Biz WinRAR'ın kendi sitesinden win-rar.com. Buna tıklıyorum. Bakın burada sağda mavi butonda WinRAR indir var. Bu 64 bit varsayılan. Eğer sizin bilgisayarınız 32 bit ise o 32 bitlik versiyona tıklamanız gerekiyor. Benimki 64 bit olduğu için ben direkt mavi butona tıklıyorum. Gelen sayfada aşağı iniyorum. Gene mavi butonda WinRAR indir var. Tıklıyorum. Bakın sol altta otomatikman zaten WinRAR dosyam indi. İnen dosyama bir kere tıklıyorum. Gelen uyarıya evet diyorum. WinRAR'ı yüklemek istiyorum. Buradan yükle butonuna basıyorum. Buna da tamam diyorum. Burada bitti diyorum. Evet, işlem bu kadar. Artık bilgisayarınızda WinRAR programı yüklü. Gönderdiğimiz plana çift tıkladığınızda artık mevcut dosyayı inceleyebilirsiniz. Bu gelen pop-up'ı hemen çarpıya basıp kapatabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi artık dosyalarımıza erişebiliyoruz. İsterseniz bu ana klasörü tutup masa üstünüze sürüklerseniz WinRAR'ın içinden çıkarmış olursunuz. Aşağı yukarı bir 10-12 dakika sürecek. Ben bunu iptal ediyorum. Size tavsiyem bunu klasör halinde bilgisayarınıza çıkartmanız ki her seferinde WinRAR'ın içine girmek zorunda kalmayın. Zira WinRAR'ın içinden eğer çıktı almaya çalışırsanız alacağınız dosyalar bazen kusurlu olabiliyor. Çünkü bildiğiniz üzere WinRAR sıkıştırılmış bir dosya. Ben bunu iptal ettim, bunu çıkardım.
Bu videoda WinRAR kurulumunu anlatmaya çalıştık. Eğer hala bir sorun yaşarsanız istediğiniz zaman tarafımıza ulaşabilirsiniz.